Bir bitki düşünün. Yaprakları altın sarısı ama dumanı zehir dolu. Tütün sadece bir ticaret ürünü değil, insan ruhunu kemiren bir hırsın hikayesi. Dimitır Dimov'un bu başyapıtında sıradan bir adamın tütün imparatoruna dönüşürken nasıl canavarlaştığını ve tıp fakültesi öğrencisi masum İrina'nın bu imparatorluğun kraliçesi olurken nasıl çürüdüğünü okuyacaksınız. Aşk, ihanet, Alman tröstleri, partizan savaşları ve bir ülkenin kaderi. Hepsi bu kitabın sayfalarında. Zenginliğin zirvesindeyken ruhunuzun iflas ettiğini düşünün. İşte tütün tam olarak bu. Okurken ciğerleriniz değil, vicdanınız yanacak. Kitapla ilgili kapsamlı özetimiz şimdi kanalımızda.